Rüyada boğaz görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Boğaz görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada boğaz görmek. Boğaz rüyada nefes borusunu görmek, elçiye, sefire, ölüm ve hayata isaret eder. Bogazindan bir kil yahut bir iplik çiktigini ve onu çektigini, fakat tamamen çikmadigini ve kirilmadigini gören kimsenin ömrü uzun olur. Amiri ile düsmanligi. Devamını ruya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.